Bu komisyonda bir Milli Eğitim Müdür Yardımcısı, bir ilçe Milli Eğitim Müdürü ve 2 adet İl Milli Eğitim Şube Müdürü, ikisi de halihazırda demin de dediğim gibi sendikamız tarafından dava açılmış vekil şube müdürüdür. Yani vekiller asilleri sınava tabi tutmuştur. Bir diğer komisyon üyesi de yine aynı sendikanın aktif bir üyesi, bir okul müdürüdür. Gerek kriterlere uyulmaması, gerekse de kamera kaydının bulunmamasından dolayı bu sonuçlar göstermektedir ki orada bir mülakat olmamış, resmen yandaşların önü açılmıştır. Şaibeli mülakatların iptal edilmesi için hem itirazlarımızı hem de mahkeme yolunu kullanacağımızın bilinmesini istiyoruz. Ağızlarından kul hakkını düşürmeyenlerin ellerine fırsat geçtiğinde nasıl zalimleştiklerini, nasıl hak hukuk tanımaz olduklarını, koltuğu ve makamı bulduklarında bütün insani ve imani değerleri nasıl yitirdiklerini çok daha net gördük. Kaldı ki bunu yapanların dün nasıl hakkımız yendi diye ağladıklarını ve aynı şekilde kendilerinde nasıl kul hakkı yediklerini ibretle izledik ve izliyoruz. Bir ambar buğdayın bir avuç mosturası olur. Misali, atasözü misali bu mülakatlar bu yapının karakterini, şahsiyetini, liyakatini ya da bunlarsız olduğunu ortaya koymuştur. Bugün kendileri gibi düşünmeyenleri okul müdürü yapmamak için her yolu deneyenlerin yarın kendinden olmayanlara memur, <clears throat> hizmetli, öğretmen gibi, bunlar gibi olma hakkı dahi vermeyeceklerini düşünmeye başladık. Ama şunu unutmasınlar. Biz birileri gibi geçici hevesler ve haram makamlar için inançlarımızı ve ahiretimizi satmayacağız. Eğitim çalışanları nezdinde itibarları kalmamış, güvenilirlikleri ve yeterlilikleri şaibeli hale gelmiş, başta Milli Eğitim Müdürümüz Levent Yazıcı olmak üzere tüm komisyon üyelerini istifaya davet ediyoruz. Tokat'ta on binlerce öğrenci ve velinin, 10 bine yakın eğitim çalışanının artık bu yapıya tahammülü kalmamıştır. Tamamen göstermelik projelerle, göz boyamalarla eğitimin içini boşaltan bu kadro görevinden ayrılmalıdır. Biz zulmün ve zalimlerin sonuna kadar takipçisi olacağız. Biz artık Milli Eğitim Müdürlüğü'ne güvenmiyoruz. Eminiz ki Milli Eğitim Müdürlüğü'nün atama bölümü de buradan sormak istiyoruz. Çok yakınındaki yandaş sendikayla alışveriş, bilgi alışverişi yapmaktadır. Duyumlarımız bu yöndedir ve kesin cevabını da bekliyoruz. Yine başarı belgeleri, üstün başarı belgelerine de baktığımızda aynı durumları görüyoruz. Sisi'ye Protesto edenler, dört parmağını havaya kaldırıp da Firavundan bahsedenler kendi firavunluklarında görsünler. Kul hakkı ki Peygamberimiz Yahudi hakkı da olsa yemeyin diyor. Demek ki biz Yahudi'den de beteriz ki göz göre göre hakkımızı yiyorlar. Sayın Tokat Valimizi ve siyasi iradeyle birlikte savcıları göreve davet ediyoruz. Bu dünyada da öbür dünyada da iki elimiz yakanızda olacak. Ve yedikleriniz, yediğiniz bu kul hakları fitil fitil burnunuzdan gelecektir. Hatta çoluğunuzdan çocuğunuzdan da çıkacaktır. Hayrını görmeyeceksiniz. Bunu bilin ve son kez diyorum ki Türk Eğitim Sen oldukça, dik duran insanlar oldukça kul hakkı yiyenleri size anlatmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve temsili olarak ahiretini bile insanlara sattıran bu koltuklardan bir tanesini yakmak istiyoruz. İnşallah birileri kendine gelir, bir vicdan muhasebesi yaparlar ve düzeltirler kendilerini.
Meclise gönderin, meclise.
Ya.
Kırmızı koltuk vazgeçtiriyorlar. Meclise gönderin, onlar otursun. Bir tane de kazık bu.
Kaypak ya, durmuyor.
O benzin uçtu uçtu.
Yok yok, uçmadı.
Bu yanar o yanar o zaten kimyasal madde o.
Tamam.
Kimyasal madde yanar o. Hay babam ha. Ha.
Firavunları da yakak da sisiyle beraber arkadaş.
Ha. Ha, hava kirlendi diye soruşturma açmasınlar.
Biraz daha lüks koltuk yakaydınız. Müdürlerin koltuğu oturmaz.
Eskiden bu koltuğa oturuyordular.
Deri koltuk, karşındaki müdürün koltuğu deri mi?
Bizim müdür o.
Şimdi iyi oldu.
Onu alttan vereceğim.
Ben canlı çekiyorum hocam.
Gerçi plastiğe dönünce
Benim koltuk da böyle mi? Sizin koltuk daha kaliteli.
Firavun. Ha bu Firavun belli olmaz. Bize doğru patlar bakın. Dikkat edin.
Ben gidiyorum. Nedim Başkan'la görüşeceğim.
Tamam hocam.
Komple eriyecek mi ya?
He.
Herhalde eriyecek. Yani senin şeye gerek yok. Komple eritmeye
Aa.
Damlamaya başladı biliyor musun?
Orada kalır ya şeyi. Alsın ya. Burayı da yapsın belediye o bahaneyle işte.
Dün Venedik gibi olmuş diyorlar lan. Burası var mı? Gördün mü? Yağmur yağmur. Millet Face'te gemi memi koymuşlar. Bir şeyler etmişler.
Telefon aldın mı? Tamam.
Ha dur söndü. Eridi bak. Süngeri yanıyor.
Lazım mı?
Bürosit
Şimdi plastiğe başladık abi.
Başladı plastik baksana artık. Cemükleri yanıyor. Kalabalık da eğlenceden sonra geliyor.
Abi. Mısır'a dua et diyor.
Abi bu şey. Aslında 7, 40 tane adam var. 40 tane adam var.
Şey nedir?
Karşıda. Köpük nerede? Köpük söndürür mü? Biraz da ateşi düşsün de Kadri. Sönmez biraz ateşi düşsün. Ateşi gitsin.
Abi belediye burayı da yapsın.
Ama bu ateş de alttan basmadan söner.
Söner ya. Ya bir şey olmaz.
Burası da gitti.
Kardeş söndürek artık.
Hadi bak söndürürken de çek ya.
Hadi nerede şey?
Konuşmanı baştan ayağa çektim.
En azından söndürdüğümüzü de görse iyi olur başkanım. Yaktı bıraktı olmasın. Söndürek de kapatıp gidiyorlar yavaş yavaş.
Söndürek.
Kadir getir Kadir.
Yeter. Nasıl öbür tarafta gerçek yanacaklar. Burada bu kadar yeter.
Tamam nerede?
Bir de geri alıyor.
Biz bile söndüremedik, ona göre düşünün artık.
Tamam tamam, ben fazla yaklaşma.
Çoğaldı mı değil mi iyice?
Evet, 9-10 kişi olduk ya.
Osman da orada.
Osman bizde. 4-5 kişi geldi.
Nasıl hocam düzeniniz? Sınıflarınız kalabalık mı?
Vallahi yok, sınıflarımız 20-30 arasında yok da ders saati çok. O bizim olan arkadaş var. 27 falan 27, 28. O geldi.
Anladım.
Şimdi şeyimiz de var. Bir tane açık var.
Ciddi mi ya? Kaç? İki kişi, üç kişi. Seneye belki bir tane daha gelir. Bizim sınıflar kalabalık işte.
Sabah öğrenci
Yok, sabah beraber. Bize seneye yetmiyor. Bu sene de idare ediyor. Ne yapalım?
Üstüne şey etme.
Sizinki sabahçı öğrenci bu sene mi oluyor?
Öyle yok. Ben 2 senedir oradayım öyle. Öncesinde de öyleydi.
GOP'de olacaklar.
Tamam tamam.
Namık Kemal'de var mı acaba?
Nere var? Bura var.
Ben koltuk olsam orada da işte. Sen geldin ya.
Pankartları
Fazlasını mı gidiyorlar?